Merhaba, bu videoda sizlere klimalarda yaşanabilecek soğutma problemlerinden bahsedeyim. Öncelikle eğer klimanızda soğutma problemi varsa ilk önce bakacağınız şey cihazda elektrik olup olmadığıdır. Elektrik varsa kumandadan cihazın soğutma modunda olduğunu teyit etmelisiniz. Ve kumandadan ayarladığınız sıcaklık değerinin oda sıcaklık değerinin altında olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Son olarak iç ünite filtresinin temizliğini kontrol etmelisiniz. Klimanızda da bu maddelerle ilgili hiçbir sorun göremiyorsanız bir yetkili servis çağırmalısınız. Yetkili servis cihazınızda bazı kontroller yapacaktır. Peki nedir bu kontroller? Dış ünitenin servis vanasına basınç ölçer ile soğutucu akışkanın basınç kontrolü, iç ve dış ünite ısı değiştiricilerin ve fanlarının temizlik kontrolleri, cihazın kompresör testinin yapılması, kompresör çalışmıyor ise arıza sebeplerinin araştırılması, elektronik kart arıza tespiti yapılması, elektronik karta ilave olarak alçak ve yüksek basınç anahtarları, ısı hissediciler gibi kontrol parçalarında herhangi bir sorun var mı yok mu diye bakılması. İç ve dış ünite haberleşme hattının kontrolü, dış ünitede bulunan dört yollu vananın mekaniksel ve elektriksel olarak doğru çalışıp çalışmadığının tespit edilmesi. Dış ünitede bulunan elektronik genleşme vanası ve varsa eş çalışan elemanların doğru çalışıp çalışmadığının tespitinin yapılması gibi kontrollerin ardından tespit edilen arızaların giderilmesiyle klima tekrar istenen şekilde çalışmaya devam edecektir. Uzmanına sormak istediğiniz daha birçok konuyla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.